Bu arada ben az önce bir şey kaçırdım. Onlu avcı uçağı ben kaçırdı zannettim, saldıramadı zannettim. Bizim arkadaş bilerek geri çekmiş. Roket motorlu avcı uçakları buradan bu uçakları vurduktan sonra geri dönerken bu onlu uçakla ona vurmuş ve onu yok etmiş. Havada yok etmeyi başarmış bizim arkadaş. Ben o kısmı kaçırdım. Sadece 5 tane strateji uçağı kaldı hava gücü olarak. Şimdi bu arkadaşları burada bekletiyorum. Yani burada dağıtabilirim aslında. Bu arkadaşın tüm birimleri burada şu anda. Ben dağıtıp da şu anda ele geçirebilirim. Fakat bu arkadaşları burada bekletmemin sebebi bu arkadaşlarla ben vuruş yapacağım şimdi. Bu arada stratejileri buraya doğru getirmeye başlamış. Şu anda bu arkadaş pisti yıkmak için geliyor 5 uçakla ama avcılar düşürecek. Şimdi bu gelen uçak 5 diye büyük ihtimalle bunun vuruşuna düşer mi? 152 vuruyor. Düşmezse de çok az canı kalır. Arkadan gelen bir 11 uçak daha var tabii ki. Biz ne anlatıyorduk? Bunlar havada savaşa dursun. Bu 40'lı benim burada bekletmemin sebebi bu topçularla buraya vuracağım ya. Vururken bu birimler eğer hareket ederse, kaçmaya başlarsa veya saldırmaya geçerse ben bu birimleri öne sürüp direkt önünü keseceğim ve onları durduracağım. Hem bunlarla vurmuş olacağım hem de bunlarla vurmaya devam etmiş olacağım. Bunları burada bekletmemin sebebi bu. Yani herhangi bir kaçma olasılığına veya saldırma olasılığına karşı önlem amaçlı. Bir tane strateji uçağı kaldı arkadaşın, onu da bizim 11'li uçak halleder. Elinden geleni yapıyor çocuk da. Arkadaşı tebrik etmek lazım. Bu arada bu oyunda bir KDM bakayım dedim. Bayağı bir KD kasmışım ben. 297'ye 0 çekmişim. Bayağı iyi. Toplam genel KDM'de 6.27'ye çıkmış. Vay, yükseltmeye başladı arkadaş. Neleri yükseltiyor acaba? Büyük ihtimalle topçuları yükseltebilir. Şu arkadaştan bastırsam 23 dakika. Yükseltmeleri 37 dakika. Aynen, yükseltmesi kötü oldu. Şimdi ben saldırıya geçeceğim çünkü. Yükselttiği için arkadaşlar bu birimler dağınık oluyor. Dağınık olduğu zaman da hasar yemesi daha çok oluyor. Yani bu birliğe ayrıyetten hasar vermiş oluyoruz. Bu birliğe ayrıyetten hasar vermiş oluyoruz. O yüzden yükseltme yaparken aynen bir çevrenize bakın, bir rakip var mı? Rakip yoksa yükseltme basın. Rakip varsa yakınlarda yükseltmeyi basmayın. Biraz geri çekin, öyle basın yükseltmeyi. Bu arada bu arkadaş bir hata daha yapıyor. Buradaki bildiğiniz üzere demir yolu topu var. Bir seviye bir tane. Bunun içinde olarak vuruş yapıyor. Bunun vuruşu kaç vuruyormuş bakalım. Yani 4, 5, 6 falan vuruyor. Bunun içinde yaptığı için vuruşu bu topçuların vuruşunu da engellemiş oluyor. Mesela ben şimdi bu alan içine girsem bana vuramaz. 6 dakika sonra vurabilir şu topçular bana. Çünkü vuruşunu yapmış sayıyor bu demiryolu topuyla. Bu arada İtalya geri kaçmaya başladı şu anda. İtalya'nın buradan çıkması mantıklı çünkü burada durursa onun faydasına değil zararına olmuş olacak. Bu arkadaş yani her ne kadar birlik bassa da şu anda oyuna o kadar hakim olmadığı aşikar bir durum. Yükselttiği birimlerin şu anda beşer piyade olduğunu görüyoruz. Bu yüzden tankları öne sürmeye gerek yok çünkü verdiği hasar tanklarımıza 100 hasar veriyor. Tanklarla girmiş olsam bile 110 ama sığınak 5'in sağladığı katkı neymiş? Şöyle bakalım. %45, %60, %75 garnizon daha az hasar alır. %75 daha az hasar alırsa ben bu tanklarla vurursam bu arkadaşa 30-40 falan hasar vermiş olacak. 30 veya 40 hasar vermiş olacak tanklar. Büyük ihtimalle. Benim anladığım kadarıyla, hesapladığım kadarıyla. %75 daha az hasar alıyor. Ama topçularla vursam sığınağı bitirmiş olacağım. Hem sığınağı hem birliklerine vurmuş olacağım. Tanklarla girsem tanklar hasar alacak ve istemediğim sonuç ortaya çıkacak. Ne kadar çok az hasar yersek burada bizim için daha avantajlı oluyor durum. Bu arada bir sürpriz yumurta daha var. <laughs> Bir roket daha geliyor. Bilmiyorum hasar verir mi? Hasar verebileceğini düşünmüyorum. 2698.7 bakalım hasar verecek mi? Bu arada topçularımız 3 dakika sonra hedefte. Bu arkadaşımız saldırıyı yaptığı için alana girsem dahi bana vuramayacak zaten. 2698 dedi, yine değişen bir şey olmadı. Bu arkadaş biraz daha yaklaştı ama hala uzaktan izliyor. Ne yapacağız? 5, 10 saldır. 40 saniye sonra atış yapacağız. Atışımızı yapalım. 1737 canı var. Atışımızı yaptık. 1737'den büyük ihtimalle çok az düşecek çünkü 5. seviye sığınağa sahip. Evet. Ne oldu? Bayağı bayağı bir az düştü. <laughs> 1723'e düştü. Ama sığınağına hasar verdik mi? Gizliye ve tanka hasar verdik sanırım. Şununla da saldıralım. Hemen ne yapıyoruz? Serbest atış. Bunu da geri çek. Bunu da serbest atış yap. Bununla da saldır. 1707'ye düştü. Sığınağını boşa... Evet, sığınağın canı düşüyor. 1707'den kaça? Sığınağın da tabii canı önemli bizim için. 1707'den 1689'a düştü. Şu alanın içinden çıkabilir miyiz acaba? Vuruş yapana kadar. Çıkarız herhalde diye tahmin ediyorum. Sığınağın canı 107 kaldı. Tank tesisi yok oldu. %17 morale düştü. Şu anda basmak istese bile süresi çok uzun olacak. Sığınağın 5. seviye tamamlaması vesaire. Bunların da canları biraz düşmüş ama tahmin ettiğimizden çok ama çok az hasar aldı. Şuna bir hız basalım mı? Şuradan kurtarmak için. Evet, o alanın içinden çıktı şu anda. Alanın içinde kalsaydı buna vuruş yapsaydı çok hasar alacaktı. Şu anda büyük ihtimalle şuna falan vurur diye tahmin ediyorum. Ha, yolculuk yapıyor şu anda. Vuruşunu yapmadı büyük ihtimalle. Evet, yapmış ama neye yaptığını çözemedim. Ha, buna yaptı. İçinden yapmaya çalıştı ama dışından yaptı. Alanın içinden vuramadı. Şu an hasarı verdiği için ne yapıyoruz? Biz saldırıyoruz. Tahmin ettiğimden <laughs> baya baya bir canı az düştü. Yani ben diyordum ki yani bu kadar da az düşmez herhalde. Ama gerçekten sığınak 5'in olması bayağı bir etkiliyormuş arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Önce şunları bir bölelim. 5, 3, 10, 7. Eşit şekilde. Böl abicim. Bunu da böl. Hatta bunun içine biz bunu da koyalım. He, topçuları mı böldü o? Ne yaptı şimdi bu? Bununla ileri gidiyor. Topçuyla geri gidiyor. Dur bakalım. Biz yine bölelim abi şunu. Çünkü süre doldu. Şu topçuları vurmaya çalışacağım. Eğer yakalayabilirsek. 35 hıza 54 hız. Evet, yakalarız büyük ihtimalle. 8 saniye sayıyor. O topçuları alırsam zaten bunun hasarları burada. Burada bir hasar yok. Bu ne yapıyor? Geri mi çekiyor şimdi? Ha, aynen geri çekiyor. Ama onları böldüğü için ya tabii sığınak 5 olduğu için yine hasar yemeyecek bu arkadaş ama bir dakikası var hala. Vur bunu abicim. Bununla da vur. Bunu hemen geri çek. Hız bas. Bunu hemen geri çek. Hız bas. Bunu da hemen geri çek. Hız bas. O alandan çıkalım. 25 saniyede çıkabilirsek. Bakalım çıkabileceğiz mi? Şu an kaç? 15 saniye var. Büyük ihtimal çıkar. Evet, çıkar. Şimdi demir yolunun topunun vuracağı hasarı vuracak çünkü bu. Bak şimdi. 268 şu anda. Alandan dışarı çıktığım için şu an bana çok uyuz olmuş olması lazım. Evet, vuruş yapamadı şu an gördüğünüz gibi. İtalya pes etti. Aklı bu Romanya'dan olmayacak. <laughs> İtalya pes etti gidiyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi? Bunları birleştireceğiz. Bu tekrar hasarını vurdu. Yine bana vuramayacak. Topçuları getiriyor şimdi ileri doğru. Şimdi ne yapacağız? Stratejilerle şöyle görünmeden getirelim hatta ki stratejilerle sığınağını bitireceğiz arkadaşlar. Arkamızda biliyorsunuz ki 20 tane strateji var. Stratejilerimiz hasar görse dahi bayağı bir geldi. Şimdi o gelirken şuranın içine vurmamız gerekiyor ama oyun bug'lı olduğu için şuraya vurunca birliğe vurmuş oluyor bu arkadaş maalesef. Bu alanın içinde olduğu için şuna vursak acaba olur mu? Umarım olur. Evet, şu an niyeti bozdu, geliyor. Belki burayı bile aşacak yani. O derece olmuş olabilir. Vuramadığı için arkadaş bayağı bir sinirlendi haliyle. Şu an yaklaşıyor. Şu arkadaşla da vuracağız. Görünmeden vurmamız gerekiyor ama. Bilmiyorum buradan giderken görüyor mu? Umarım görmez. Görürse de yapacak bir şey yok. Şöyle bunu da getirelim. Sığınağını yok edersek bunlar zaten iki vuruşluk işlemleri kalacak. Neyle geliyor? Hafif tank, motorlu piyade, ne yapalım? Hemen şöyle neyle vuralım buna biz? Hafif tankla vuralım. Hafif tankla kaç canı varmış? 163. Sen kaç vuruyorsun? Bunu böleriz bir de orada biz. Ama işte uzak olduğu için neyse biraz daha yaklaşsın bakalım. Geliyor mu gidiyor mu göreceğiz şimdi. Şöyle bir bakalım alanın ne kadar içindeyiz. Topçuların alanı önemli bizim için. Şu anda hala bizim alanımıza girmiş değiller. Şununla da şöyle saldırı yapalım. Bunlara saldırıyorum ama umarım sığınağa vurabilmeyi başarırım. Sığınağa vurursam, sığınağı çökertirsem bu arkadaşlar hiçbir şekilde savunamayacak burayı. Bu alanın içinden çıkınca da savunamayacak. Bakalım nasıl yapacak, ne yapacak göreceğiz. Çıkıyor mu? Evet, çıktı. Alanın içinden çıktı şu anda. Ama alanın içine girse de fark etmez. Çünkü sığınağını bitireceğim ben birazdan. Öyle tahmin ediyorum. Bir geri çekiyor, bir ileri çekiyor. Ne yaptığı belli değil şu anda. Hız bastı, hızla geliyor. Hafif tankla vuracaktım ama evet, sığınağı 3. seviyeye düştü şu anda. Bununla da vurunca stratejimiz hasar aldı ama yapacak bir şey yok. Çünkü o sığınağı bitirmemiz gerekiyor bizim. Şöyle durdurma emri de verelim. Sığınağı tamamen bitmiş olacak diye tahmin ediyorum. Şu an en önde kim var? En önde piyade var.
Buna da dur emrini verelim hemen. Piyadeye vurduk. Hemen geri kaçıyoruz. Bundan da bölelim 10 tane. Piyadeye vuralım. O da vurdu. Tekrar geri kaçıyoruz. Bununla da vuralım. Piyade en önde. Bu arada sığınağı falan tamamen her şey temizlendi arkadaşlar. Oranın içine girse bile şu anda bir şey yapamayacak. Evet, arkadaş pes etti herhalde. Evet, arkadaş pes etmişe benziyor. Eline koluna sağlık, oynadı yine. Bu arkadaş şimdi şehre geri döndü. Şimdi bu arkadaşın diyor ki kadronum düşmesin vurma diyor da o topçular öldü gibi sanki bana öyle geliyor. 141 o hızlandırmış ordusunu ama kaçırmak için. O çok geride kaldı. Büyük ihtimalle paket olacak. Topçuları hasar aldığı zaman zaten hasar verebilecek bir şey kalmıyor geriye. Şu an şehrine geri döndü. Oyunu salacağını söylüyor ama bir yandan da savaşmaya devam ediyor. İyi ki stratejilerle orayı bitirmişim çünkü buraya geri döndü. Şu anda burada vurmuş olsaydım ben hiç hasar veremeyecektim yine tekrar. 10-20 hasar verecektim yani. Ama sığınağını bitirdiğim için şu anda hasar alımına açık bir vaziyete geldi. Gördüğünüz gibi 2023'ten 1497'ye toplam canı düştü. Ayrıca topçularının da bayağı bir canı düşmüş oldu. Bizim canımız 4720 olarak duruyor. Bilmiyorum ne kadar hasar aldım. Belki bir 50-40, belki bir 100, hiç bilmiyorum. Stratejilerle bayağı bir hasar aldım ama o sığınakları yok etmem gerekiyordu. Yani bu can düşüşünü adil olarak görüyorum. Çünkü onları yok ettiğim için bunun canlarının düşmesine takılmıyorum arkadaşlar. Sığınağı yok olunca zaten söyledi dedi oyunu salıyorum diye. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi arkadaşımız salmışa benziyor. Çünkü 8 topçusu ayrı kalmış. Ne yapıyoruz? O yüzden 20 piyade yönden sallıyoruz ki topçuların hasarını piyadenin üstüne çekelim diye. Şöyle de arada da birazcık mesafe açıyoruz ki buraya vurup da buna da vurmasın diye. Saldırısını gerçekleştiriyor. 946'dan pardon 946'ya düşmüş hali. Şimdi saldırı sırası bizde. Onlu bir şekilde saldırıp şöyle. Topçular bu birliklere yakın olduğu için topçuya ayrı bir atış yapmıyor topçularımız. Üçüyle de atışı yaptık. 1276'ya 55 canı kaldı birliklerinin. Bizim topçu birliklerimiz hafif zırhlıya çok hasar verdiği için gördüğünüz gibi hafif zırhlıları yok olmak üzere. En çok hasarı onlar almış. Tabi zırhsız birlikleri de hasar almaya devam ediyor. 8 topçusu bitmek üzere. 9 topçusunun da canı azar azar düşüyor. Tabi bizim için önemli olan topçuların hasar yemesi. Topçuları tamamen bittiği zaman ne yapacağız? Şu geri ileri gitme olayını bitirmiş olacağız. Rahatlayacağız. Şöyle alanın dışında hemen bir birleştirelim arkadaşları. Çünkü 1 dakika 22 saniye sonra şu atış yapacak. Gerçi çok fazla atış yapmıyor ama yine de ne bileyim birleştiresim var. 4, 5, 6, 4 ila 5 vuruyor ama şu anda canı da düşük olduğu için yani 3 veya 4 vuruyor. Yani şu anda ama <laughs> onun için hiç çabalamaya bile gerek yok. Şu anda 4678 canım mevcut birliklerim toplamda. 1048'den kaça düşüyorsun? 989'a, artık 3 haneli rakama geçmeye başladı. Hemen bunu geri çekelim ki bu arkadaşın içine girmeyelim. 989'dan 935'e. Artık bitti iş arkadaşlar. Yani bu kadardı. Zaten arkadaş da oyunu saldı. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. 2 saattir savaşıyorum çünkü. Öyle geri çık ileri çık yapa yapa ben bunu bitiririm zaten yarım saat bir saate. Yarım saate biter büyük ihtimalle. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenirseniz eğer mutlu olurum. Herkes kendine iyi baksın. Oyun oynayanlara iyi oyunlar, uyuyanlara iyi uykular, okula gidenlere iyi dersler, çalışanlara da kolay gelsin. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.